Şu sırtından bıçaklayan kimidi ya benim?
Oğlum ben öldüm ben de ama. Nereye atladım?
Oğlum bitti ha.
Ananı avradım. Adamlar koşarak geliyor. Kassam.
Ana dışarıda lan adam. Dışarıdan biri koşuyor. Ne yaptın onu? Tamam o gitmiş. Vurdun mu? Bu ne canı çok az onun önünde. Oğlum sığır mısın sen? Yanındayım ya lan.
Bayılttıklarımı alsana kendine.
Watch out!
İyi derdi kassam lan. Ne ama koşarak geliyor sanki. Havadan atladım ya altın görmüş de sanki.
Biri daha geliyor. Oo alabalık deli var.
Oo, çok kritik.
Atladı bir yere. Böyle sen dışarı baksana. Atlıyorlar bak camdan dışarı bak.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Eyvallah sağ ol.
Nerede?
Ortaya mı açıyor? Nereye açacaksın Yunus?
Kaçaman, kurtulaman Kıbrıs polisin.
Ortaya öyle hemen açmak kolay mı kardeşim?
Saflaşmış. Yunus saflaşmış elde.
Kolay mı?
Ama burada süpürge var.
Heh, gel oğlum buraya ya. Oğlum alsana. Süpürgeyi alma ya Rab. Uzatma yok mu şöyle canım?
Nereye oynayalım? Bizi kim vurdu daha demin lan?
He arkadan. Arkadan bıçakladı beni ya. Aa çatıda çatıda.
Ne var?
Çatıda.
Lan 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 her taraf orada.
Atla içeri lan. Çatıda hemen öndeki evimizdeki çatıda.
Hangi çatı lan? Oğlum bomba atar o şimdi var ya.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bunlar nerede ya? Lan oğlum çeksene yavrum. Şeyin arkasındaydı lan.
Bayılmadı lan.
Olmuyor. Senin bu işte kısmetin yok. Allah sana nasip etmemiş, etmeyecek de belli yani. Ne yapsan olmuyor yani. O yüzden senin bırakman lazım. Var mı yani? Gerek var mı?
Aa uçtu lan.
Böyle ben benim
Ya oynayalım şuna gel ya.
açamıyorum. Git vur şunu lan. Git vur şunu lan.
Bekleyin. Arkadan adam geliyor. Bu Yunus da iyice şaşırttı ha.
Groza var. Bu böyle Groza'yı al.
Dur buradan işim yok. Nerede bunlar?
Oyna sen.
Abi şimdi açıktan kalacağız. Ha. Önümüzde lan.
Dışarı.
İçeride içeride. Ha tepede. İçeride lan.
Lan ne işareti? Yapma be. Lan alan dışı ya.
Lan bir kişi ya.
O ne?
Arkadan kaçtı. Burada galiba ayak sesi mi oldu? Oğlum nereye pusuyorsun ya?
Bir yere pustu abi kesin.
Yürü gidelim yürü uç uç uç. Gel la söyle oynasana la. Kimi vurdun lan? Nereye vurdun lan?
Evet.
Arkama arkama. Nerede olduğunu görmedim. Çatıda.
Vur canı var.
Nerede?
Uçmadı.
Şöyle çatıda bir tane daha var arkada.
Hangi çatı? Ha. Ne oldu?
Adamlar burada da nerede? Çatıda değiller. Arkana dikkat et bak. Oğlum nerede? Aha.
Allah evlere girdi evlere.
Şöyle burada kalabalık ya.
Arkana dikkat et, bu adam evin orada. İki katlıya geçti.
Kaçtı Selo.
Başa oynamış olabilir bak. Bir de
Ben de kurtarmıyorum. Duymuş bunu.
ne dedim lan? Ne dedi bir oluyor ya. Adam oynamış değil mi? Biri de tepe sağ tarafa geldi. Hala o adam yaşıyor mu lan ağaçtaki?
Aşağı. O büyük ihtimal aşağı eve kaçtı büyük ihtimal.
Benim olduğum yer alan da.
Adam nerede? Kaç kaldı? 2-2 mi? İkisi de şeyde.
Watch out!
Biri şurada bir yerde.
Help!
Allah. Ya abi bu kim ya?
Ha? Nerede?
Pusmuş abi. Pusmuş arkaya bir yere. Ağacın orada biri var. Oğlum sabahtan hala ben buradayım ya.
Bak Selo. Şurada bak.
Watch out!
Şurada yere yatmış ha.
Victory belongs to us.